Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan. Ay Işığı'nın farklı bir bölümüne daha hoş geldiniz. Çekeceğim Minecraft ama diğer hayatta kalma şeyleri gibi artık buna devam edeceğim. Yani sürekli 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 çekmeyecektim. Devam edeceğim. Hitman 2 yüklendi. Half-Life 2 de yüklendi. Hepsi yüklendi. Call of Duty gelecek. O da gelecek. Başlayalım. Yepyeni bir seri. 19, hatta dur bir dakika. Yeni serisi oynuyorum. 1.7.9. Her neyse, başlayalım. Normal. Anam. Hemen niye geçiyorsun? Niye geçiyorsun? Niye? Niye? Hemen yapalım. Ha, baltamız varmış. Get in hood. Ben sadece achievement açacağım. Şunları yapacağım sadece. Bunları yaptıktan sonra bölümü kaldıracağım. Yani sonra rehber şeyine geçeceğim. Rehberlerde madenciliği nasıl öğrenirim, nasıl kolay elmas bulunur. Onları size kısa bir video ile ya da uzun bir bu videoyu uzun tutmaya hakkım var. Çünkü Hitman videosu 9 dakikaydı. Yeni videolar 10 dakikalık gelecek ama 480p onlarla gelecek. Yüklenmiş 13 tane odun bize yeter değil mi? Evet, yeter. Öyle açık alanı yapalım. İlk günümüz, ilk günü ne yapılır? Şimdi ilk gününüzde ağaç kesin ve siz kendinize alet edevat temhiye edin. Ses sorunu geçmiş. Neden bilmiyorum. Evi kısa yapacağım. Sonra kılıçla şeyleri yaparız. Kılıçla bazı avcılık falan yaparız. Sonra da videoyu bitiririz. Ne güzel olur. Yeni serilerimiz gelecek. Slenderman'e başlayacağım. Başlamak istiyorum aslında. 31, 32 video olduk. 6 abonemizle güzel. Daha da büyüyeceğiz. Her neyse. Hadi bakalım. Korku oyunları Outlast gibi Daylight gibi. Ve odunumuz bitti. Ne kötü. Bir dakika. Fentini Fest. Heh. Anam da. 4 kere 4. Neden o? Nasıl oldu lan? Size hatırlatma yapayım. Oyun Prosu diye bir kanalla anlaşma yaptık. Kahraman TV olmamıştı. Diğer bölümlerde de demiştim size. Kahraman TV ile olmamıştı. Oyun Prosu ile anlaştık. Video çekeceğiz. Hem o şeyini yükleyecek hem ben yükleyeceğim. Şunları da yapalım da ya. 2 kere 4. Tamam. Yapalım. Videoyu uzun tutacağım. Evet. Planım bu. Avcılık yaparız. Kendimize alet edevat çıkartırız. Sonra da madencilik yap da biter. Ya da normal sadece şey yaparım. Yani ha yeter. Gidelim küçük çaplı ev yapalım. Yani büyük villa yapmayacağız zaten. Dur la 8. Hemen 8 bitsin de yani. Hop. Hop. Lan çık. Oha. Oyun kasıyor nedense. Bir dakika. Ne yapalım? Hemen. Evi hızlı bitireceğim. Son katı da çıkalım. Niye öyle bir salaklık yaptım? Bilmiyorum.
Pat. Çata pat tat. Bu ilk önce şöyle hepiniz biliyorsunuz zaten. Anlatmaya gerek yok. Kapı yapmam lazım çünkü bir daha geliş gelin yapma lan. Anam da kapıda ama öyle mi? Şöyle küçük kapı. Heh. Şundan da iki tane alalım. Ve hepsi biter. No, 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 no. Ses var mı? Acıkmaya da başladık. Her neyse ya, daha çok. Uf. Eğer yorum gelirse haftalık vlog yorum üzerine yapacağım. Komik şeyler yap deyin. Ben de onları yapayım. La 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 la. Oh, evet. La la la. Çat. Kapım nereye gitmiş? Kapı gitmiş. Lan! Niye kazıyorsun oğlum? Cancel. Ha, kapıyı koymuşuz. Ev yapmakta usta değilim.
Baksana. Şimdi gidelim birazcık maden çıkartalım. Ama ölmezsem. Etrafta koyun da yok ki. Bunları diğer bölüme saklayalım. Alet edevatı yapalım. Sonra da bu videoyu da burada bitirelim. Çünkü çok uzun oldu video. Dört nala koş koş koş. Arkadaşım bana demişti indir onu, kumdan yaratık falan çıkıyor demişti. Ama odunumuz var mı? Var. Bir dakika bir dakika. Oha Orkun abi. <laughs> Kılıç. Bildiğiniz üzere. Yeni şey yaptın diyor. Stry. Balta da yapalım. Şunu yapalım da. Time set one. Öl. Yok. Kaçma lan. Diğer bölümde şey nasıl yapılır? Ha, deri. Avcı. Yeah motherfucker. Yeah. Tamam. Abartmaya gerek yok.
Keselim, biçelim, öldürelim herkesi. Ha ha ha. Kaçma, ben buradayım, kaçma, öldür. Lan! Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Birazcık sessiz ol ya. Hayat, birazcık sessiz ol. Bir dakika ya. Bir ses duyarsanız takmayın. Yani duyarsanız. Biz hemen sandık yapalım. Tamam. Buraya da tamam. Buraya da tamam. Buraya da tamam. Şunları da dizelim. Bunu niye iki kere yaptık ki? Her neyse. Gidelim bir hem hayvan öldürüp hem de kömür kazalım. Sonra videoyu like bitirelim. Bitirelim. Normal survival oynayacağız. Daha aşağılara inelim, belki maden buluruz ve izin vermiyor. Korkutma lan. Ne korkutuyorsun? Alev var lan burada. Ne korkutuyorsun?
Bu maden denen şey de zaten her şeyi biliyorsunuz lan. Buraya girmeye korkuyorum. Çünkü uçarız aşağı. Uhuhu, şunları almak lazım, gösterdiğim şey şöyle. Her neyse, gidelim birazcık da avcılık yapalım, videoyu bitirelim. Bitirelim ya. Ne uzun video oldu be. Heh, şuradan. Yes. Dıt dıt dıt, dıt dıt dıt, dıt dıt dıt, dıt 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 dıt. Fuck yeah, süperiz. Woohoo. The Walking Dead'e başlayabilirim. Müjdesini hemen vereyim. Ama başlayabilirim. Başlayacağım değil bak, başlayabilirim. Tamam. Evimiz şurada bir yerde. Her neyse, birazcık daha hayvan keselim. Kara Osman. Kara Murat dur. Evi inşallah kaybetmemem. Ama şurada bir yerdeydi. Biliyorum. At. Oo, at var. At. Bunlara nasıl binilir öğreteceğim. Çok kolay. Üstüne biniyorsunuz. Aa, bunlar daha şey büyüsünler, öyle binebiliyorsunuz. Çünkü üstüne bindirmiyorlar. Direktmen atabiliyorlar. Ne yapın biliyor musun? Üstünüze bir onun üstüne binin.
Üstüne bindiniz mi atın? Yeri size atacaktır. Yeniden binin, yeni atacaktır. Yeniden binin, yeni atacaktır. Kalbi görene kadar bekleyin. Eğer etrafta kalp şekli varsa sizi sevmiş olacaktır. Ondan sonra E'yi tuşuna basarak E'ri simgesi var orada. Simgeye bırakarak yani atın üstüne binip gelebilirsiniz. Sonra işte o atı çekecek bir işte şurasına, atın boynuna böyle takabilirsiniz. Evimiz şurada. Evet. Takabilirsiniz. Onları diğer bölüme saklayacağım. Düz survival. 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 Evet. Camlar nasıl yapılacak? Camlar nasıl yapılacak göstereceğim birazdan. Her neyse. Başlayalım. İlk önce güzelce bir yatak yapalım. Arkadaşlar, ben bir şey fark ettim. Şu çelik çakmak. Ne yapın biliyor musun çelik çakmakla? Gidin. Bir ineğin üstünü, yani üstüne tıklayın, inek yanacaktır. İnek öldükten sonra eti biftek olarak size veriyorlar. Steak olarak direktmen size veriyorlar. Evet, ben böyle bir şey fark ettim. Her neyse, bizi izlediğiniz için teşekkürler. YouTube, Facebook gibi yerlerden bize ulaşabilir, oralardan. Bu videoyu paylaşabilir, altına yorum atabilir, ne bok yapabilirsiniz, her boku yapabilirsiniz. Hoşça kalın, iyi günler, abone olmayı unutmayın.